Dinleyin, ey yağmurun sessizce yağdığı Galata akşamları, ey hayallerini matbaa mürekkebine gömmüş genç adamların iç çekişleri. Bu, düş kurmanın cezası ağır olduğu bir çağda bir adamın hayaliyle gerçekler arasında parçalanışının hikayesidir. Ahmet Cemil, genç, tutkulu, edebiyat aşığı bir adam. Kaleminde bir milletin dirilişini hayal ederken hayatın acımasızlığına yenilir. Babası ölmüştür, ailesine bakmak zorundadır. Ama o hayal kurmaktan vazgeçmez. Ona göre dünya güzel, umut dolu olmalıydı. Ama İstanbul siyah bir kefen gibi geçer üstünden. Lamia, güzel, sessiz, kederli bir genç kız. Ahmet Cemil'in içini aydınlatan tek ışık. Ona şiirler yazar, onu düşündükçe kaleminden yıldızlar akar. Ama ne aşk şiirle olurdu o yıllarda, ne de hayallerle ekmek alınırdı. Ahmet Cemil bir kitap hazırlar. Hayalini, şiiri evvel. Ama kitap basılmaz. Çünkü hayallerin yayın evi yoktur bu şehirde. Hayallere sadece acı çıkar. Ve Lamia, ah Lamia, bir gün başkasıyla evlenir. Ahmet Cemil yıkılır. Kalemini bırakır. Ve sonra bir gemiye biner. O gemi onun umutlarını taşımaz, sadece uzaklaşmasını sağlar. Son sahne, Galata rıhtımı. Bir adam yağmur altında hiçbir yere gitmeyen bir gemiye biner. Bir roman böyle biter. Ama şimdi hayal edelim. Ya Ahmet Cemil kalıp savaşsaydı, ya Lamia kalbine sahip çıksaydı, ya Mai Siyah'ı yenebilseydi. Bir sabah Lamia evlenmek üzereyken kaçar. Ahmet Cemil'i bulur. Der ki, ben senin hayalindeki kadın değilim ama sen hayal ettiğim adam oldun. Ahmet Cemil'in gözleri dolar. Şiirlerini yakmaz, kitap basılır. Adı artık sadece şiiri evvel değil, hayalle yaşamak olur. Ve İstanbul'da ilk kez Mai Siyah'a galip gelir. Şimdi sorarım size, hayal kurmak suç muydu? Gerçekler bu kadar zalim olmak zorunda mıydı? Ve siz olsaydınız Mai ve Siyah'ın sonunu nasıl yazardınız? Yorumlara yazın. Ahmet Cemil kaçmalı mıydı yoksa kalmalı mıydı? Beğenip abone olmayı, yeni hikayeler için zile dokunmayı unutmayın. Unutmayın. Her terk ediliş bir kelimeyle değişebilir ve her hayal yeniden yazılabilir.